Merhabalar, musmutlu günler dileyerek bugünkü çalışmama geçiş yapmak istiyorum. İki renk kombini yaptım, sarı ve beyaz olarak. Elimdeki ipler bebe yünü ipleri arkadaşlar. Sizler istediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Kullanacağım tığım iki milim, bu markada iki numara makasım var ve çalışacağım modelimi de göstermek istiyorum bu şekilde. Daha kalın iplerle çalışabilirsiniz. Bardakaltı olarak düşünebilirsiniz. Örgü süslemesinde düşünebilirsiniz. Yapımı da oldukça kolay. Dilerseniz hemen detaylı anlatıma geçelim. Hepimize kolay gelsin. Örgümü sihirli halka üzerine kuruyorum. Sihirli halka tercih etmiyor iseniz on tane zincir çekerek halka oluşturabilirsiniz. Halkamı oluşturdum. üç zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Halkanın içine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Halkanın içine battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Halkanın içine battım. İkili trabzan. Toplamda yirmi dört tane trabzan olana kadar devam edelim. yirmi dört tane ikili trabzanımı ördüm. Başını dolamadan bakın ilk zincir üzerine battım. Kaydırma yöntemi ile bağlantımı sağladım. Bir zincirimi çektim. İpimi kesiyorum burada. Beyaz rengimi aldım. Herhangi iki trabzan arasından veya ipinizi kopardığınız yerden de başlayabilirsiniz. Ben şuradan göstermek istiyorum. Herhangi iki trabzan arasından tığımızı geçirdik. İpimi sabitledim. bir, iki, üç zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Aynı noktaya battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. İkili trabzan. Şöyle göstermek istiyorum. Zincirle birlikte toplamda bir, iki, üç, dört tane trabzanım oldu. Burada ilmeğimi birazcık uzattım. İlk zincir üzerinden tığımı geçirdim. Bakın uzatmış olduğum ilmeği de aldım. Şu şekilde ikisini kapattım. Bir tane popcorn uyguladık. bir, iki, üç zincirimi çektim. Eli sıkı olan buradaki zincir sayısını arttırabilir. İlmek doladım. Bakın. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonraki trabzana. Yalnız batarken trabzan arasına batıyorum.
Bir tane ikili trabzan. İlmek doladım. Aynı noktaya battım. İkinci ikili trabzanım. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. Üçüncü ikili trabzanım. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya dördüncü kez ikili trabzan ördük. İlmeğimi uzattım. İlk trabzan üzerinden tığımı geçirdim. Uzattığım ilmeğimi tığıma alıyorum ve küçülttüm. İkisini birlikte kapattım. bir, iki, üç zincir. İlmeğimi doladım. Bakın. Bir boşluk atlıyoruz. Yani bir trabzan. Sonraki boşluğa trabzan arasına battım. dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzanımı ördükten sonra ilmeğimi uzatıyorum açılmaması için. İlk trabzan üzerinden tığımı geçirdim. Uzattığım ilmeğimi de alarak küçülttüm ve ikisini kapattım. Şu şekilde popcorn oluşturuyoruz. Sonrasında bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve tekrar burada bir tane boşluk atlayıp bir sonrakine. Sıramızın sonuna kadar şu an ben üç tane popcorn uyguladım. Toplamda on iki tane olması gerekiyor. Aradaki zincir sayılarını arttırabilirsiniz arkadaşlar elinizin durumuna göre. Son üç zincirimi çektim. Başını dolamadan ilk popcorn'un üzerine batıyorum. Kaydırma veya sık iğne yöntemiyle birleşim sağlayabilirsiniz. Ben kaydırma yöntemini kullanıyorum. Bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Şöyle bir gösterelim bakın. Sarı rengimi aldım. Bakın şöyle tutalım. Zincir boşluğundan tığımı geçirdim. İpimi buraya sabitledim. İlmeğimi doladım. Bakın bir sonraki zincir boşluğuna ikili trabzan. Bununla birlikte saymaya başlıyorum. bir, aynı yere battım. İkili trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı noktaya sekiz tane ikili trabzan ördüm. Başını dolamadan bir sonraki zincir boşluğuna geçiş yaptım. Sık iğne ile sabitledim. İlmek doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna geçiş yaptım. sekiz tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Başını dolamadan bir sonraki zincir boşluğuna geçiş yapıyorum. Sık iğne yöntemiyle sabitleştirdim. Buradaki trabzan sayısını on veya dokuz olarak da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı sonuna kadar toplamda bakın şu ana kadar iki tane kanat yaptım. Toplamda altı kanat olana kadar devam edelim. Son kanadımı da ördüm. Başını dolamadan bakın bir sonraki boşluğa şu şekilde sık iğne yöntemi veya kaydırma yöntemiyle bağlantı sağladım. Bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum ve beyaz rengim ile kenarını da öreceğim arkadaşlar. Evet, beyaz rengimi aldım. Herhangi bir popcorn'un üzerinden şu şekilde tığımı geçirdim, ipimi sabitledim. Bakın. Bir sonraki popcorn'un üzerine batıyorum. Sık iğne yaptık ama buraları çok aşırı sıkmadan. Hemen yandaki trabzan üzerine battım. bir, bir sonrakine battım. iki, bir sonrakine battım. üç, üç tane sık iğne ördük. bir, iki, üç zincir. Son yuvaya tekrar batıyorum trabzan üzerine. Bir sonraki trabzana geçiş yaptım. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Geri döndüm, aynı yere battım. Pıtırcık. Bir sonrakine geçiş yaptım. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Geri döndüm, aynı yere battım. Pıtırcık. Bir sonrakine geçiş yaptım. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Geri döndüm, aynı yere battım. Pıtırcık. Toplamda dört tane pıtırcık örmüş olduk. Devam ediyorum. Bir sonrakine sık iğne, yine bir sonrakine sık iğne ve burası da önemli. Bakın. Hemen yandaki bu hizadaki popcorn üzerine batıyorum. Şu şekilde çok aşırı sıkmadan bir tane sık iğne. Bir sonraki popcorn üzerine geçiş yapıyorum direkt. Yine sık iğne ve diğer kanada geçiş yaptık. İlk trabzan üzerinden başlıyorum. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne ördükten sonra trabzan üzerine ördükten sonra bir, iki, üç zincir. Geri döndüm, aynı yere battım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Geri döndüm, aynı yere battım. Bir sonrakine battım. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Geri döndüm, aynı yere battım. Pıtırcık. Bir sonrakine battım. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Geri döndüm, aynı yere battım. Pıtırcık. dört tane pıtırcık uyguladık ve devam ediyorum. bir, iki tane sık iğne. Hizasındaki popcorn'un üzerine batıyorum. Bakın aradaki boşluktan da tığımı geçiriyorum arkadaşlar, şuradan. Tığımı geçirdim. Çok aşırı sıkmadan, kastırmadan bir tane sık iğne. Bir sonraki popcorn üzerine geçiş yaptım. Ve yine sık iğnemi ördüm. Bakın. Şöyle gösterelim. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edip çiçeğimizi tamamlayalım. Sıramın sonunda bakın buradaki ilk sık iğne üzerine boşluktan da geçerek zincir boşluğundan kaydırma yöntemiyle birleşim sağladım ve bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum.
Evet, çiçek motifini tamamladım. Sizler de istediğiniz örgü alanında motifimizi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Böyle daha kalın iplerle dediğim gibi bardakaltı olarak da kullanabilirsiniz. Ee, yuvarlak motif olarak da düşünüp rengarenk çalışıp birbirine ekleme de yapabilirsiniz. Yapımı da oldukça kolay. Arta kalan ipleriniz varsa kısa sürede örmeniz mümkün. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Videolarımı faydalı buluyor iseniz yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok çok memnun olurum. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.